Arkadaşlar merhaba. 2018'de çıkmış Ortaöğretim KPSS tarih sorularını çözeceğim. Sizler de benimle birlikte çözerek kaç doğru, kaç yanlış yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla soru çözüm videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarın erkek çocukları için aşağıdaki unvanlardan hangisi kullanılmıştır? Arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarın erkek çocukları için Tigin unvanı kullanılmıştır. Diğer seçeneklere yine de bakalım. Şehzade, Osmanlı'da erkek çocuklarına verilen isimdir. Atabey, Selçuklular'da şehzade bir diğer adıyla da meliklerin eğitmenlerine verilen isimdir. Yabgu ise İslam öncesi Türk devletlerinde devletin batı kanadını yöneten kişilere verilen unvandır. Toygun'da kurultay adı verilen mecliste görev alan kişilere verilen isimdir. Cevabımız A. Tigin olacak. İkinci soruyla devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında meydana gelen Malazgirt Savaşı'nın durumlarından hangilerine zemin hazırladığı söylenebilir? Birincisi bakalım. Haçlı Seferlerinin sona ermesi. Hayır, henüz bu dönemde Haçlı Seferleri başlamamıştı. Dolayısıyla bu söylenemez. Türklerin Anadolu'ya yerleşme yolunun açılması. Evet, Malazgirt Meydan Savaşı'nın sonuçlarından biridir. Türk İslam kültürünün Anadolu'da yayılmaya başlaması. Evet, bu da bir diğer sonuçtur. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olacak. Gelelim bir diğer sorumuza. Üçüncü soru. Melikşah'ın atabeyliğini yapan ve aynı zamanda Siyasetname adlı eseri yazan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, soruda bahsedilen kişi Nizam-ı Mülk'tür. Nizam-ı Mülk aynı zamanda Alparslan'ın da hocalığını yapmıştır. Cevabımız E. Nizam-ı Mülk olacak. Dördüncü soruya gelelim. Osmanlı Devleti'nin genellikle Hristiyan ailelerin erkek çocuklarını asker ve devlet adamı olarak yetiştirmek üzere uyguladığı sistem aşağıdakilerden hangisidir? Soruda bahsedilen sistem devşirme sistemidir. Diğer şıklara baktığımızda Lonca Teşkilatı Osmanlı'da Müslüman esnafın kurduğu teşkilattır. İltizam, timar ve ocaklık ise toprak sistemiyle ilgili terimlerdir. Dolayısıyla cevabımız C. Devşirme sistemi olacak. Beşinci soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyılda Avrupa'daki siyasi mücadelelerden faydalanmak için ticari ayrıcalıklar verdiği ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 16. yüzyılda. 16. yüzyılda Avrupa'da ciddi siyasi mücadeleler vardı. Özellikle Habsburg Hanedanlığı altın çağını yaşıyordu. Neredeyse bütün Avrupa'ya egemen olan bir Roma-Germen İmparatorluğu vardı. Bunun yanı sıra siyasi varlığını devam ettirmeye çalışan bir Fransa vardı. Avrupa'daki bu siyasi karmaşadan faydalanmak adına Kanuni döneminde ticari ayrıcalıklar, bir diğer adıyla kapitülasyon verilen devlet Fransa'dır. Cevabımız B. Fransa olacak.
Altıncı soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde kurulan Derbent Teşkilatı, kervansaraylar ve taşımacılıkta rol oynayan mekkariler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evet arkadaşlar, ticaretle ilişkilendirilebilir. Sorumuzun cevabı B, ticaret olacak. Yedinci soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde Avrupa'da olduğu gibi toplumda kesin çizgilerle birbirinden ayrılmış sosyal sınıflar yoktur. Bu durumun sebebi olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şıklara baktığımız zaman cevabın E olduğunu görüyoruz. Padişahların haklarının sınırsız olması bu durumun sebebi olarak gösterilemez. Cevabımız E olacak. 8. soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti Avrupa başkentlerindeki ilk daimi elçiliklerini aşağıdaki padişahların hangisi döneminde açmaya başlamıştır? İlk daimi elçilikler 3. Selim döneminde açılmıştır. Yani cevap C 3. Selim olacak. 3. Ahmet döneminde geçici elçilikler. 2. Mahmut döneminde Avrupa'ya öğrenciler gönderilmiştir. 9. soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde görülen yukarıdaki isyanlardan hangileri yenilik hareketlerine tepki olarak ortaya çıkmıştır? Evet, Patrona Halil isyanı Patrona Halil isyanı Lale Devri denilen 3. Ahmet dönemi yeniliklerine, Kabakçı Mustafa isyanı ise 3. Selim dönemindeki Nizam-ı Cedid yeniliklerine karşı çıkmıştır. Mehmet Ali Paşa isyanı ise Mısır valiliğini isteyen Kavalı tarafından çıkan isyandır. Cevap 1 ve 3 olacak. Yani C. 10. soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti için Osmanlıcılık, Türkçülük ve İslamcılık siyasetlerini inceleyen ve 1904 yılında Kahire'deki Türk Gazetesi'nde yayımlanan Üç Tarzı Siyaset adlı makalenin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Adı geçen kişi Yusuf Akçura'dır. Cevabımız D. Yusuf Akçura olacak. Burada arkadaşlar ek olarak söyleyebileceğim şey bu önemli Türkçü şahsiyetlere dikkat etmeniz. Çünkü bunlar neredeyse her yıl soruluyor. Yani her yıl neredeyse birisinden soru geliyor. 11. soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde gerçekleşmemiştir? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, evet. Mektebi Mülkiye'nin açılması, hayır. Karantina usulünün getirilmesi, evet. Asgari tıbbiyenin eğitime başlaması, evet. Muhtarlık teşkilatının oluşturulması, evet. Arkadaşlar Mektebi Mülkiye'nin açılması Osmanlı'nın yönetici ihtiyacını karşılamak amacıyla Abdülmecit döneminde açılmıştır. Dolayısıyla cevabımız B olacak.
12. soruyla devam ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Hint deniz yolunu kapatarak İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek amacıyla açmış olduğu cephe aşağıdakilerden hangisidir? Cevap A. Kanal cephesi olacak. Soruda belirtilen nedenden ötürü Kanal cephesi açılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi 18 Ekim 1912'de imzalanan Uşi Antlaşması'nın sonuçlarından biridir? Trablusgarp ve Bingazi'nin İtalya'ya bırakılması. Evet. Edirne'nin Bulgaristan'ın terk edilmesi. Hayır. Ege Adaları'nın silahsızlanması. Hayır. Baba Ali baskınının gerçekleştirilmesi. Bu da değil. Sultan II. Abdülhamit'in tahttan indirmesi de değil. Cevabımız A. Trablusgarp ve Bingazi'nin İtalya'ya bırakılması olacak. Diğer şıklar Uşi'nin sonuçlarından değildir. 14. soruyla devam ediyorum. İsmet İnönü'nün anılarında gerçekten mütareke metni okunduğu zaman açık ifade ile göze batacak sakıncalar taşımadığı izlenimi uyandırıyordu. İleride mütarekenin uygulanması sırasında memleketin canını yakmış olan maddeler her türlü yoruma müsait bir şekilde kaleme alınmıştı. Sözleriyle değerlendirdiği Ateşkes Antlaşması aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, İsmet İnönü bu sözleriyle Mondros Mütarekesini değerlendirmiştir. Dolayısıyla cevabımız B. Mondros Mütarekesi olacak. 15. soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisinin Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Müfettişliği görevine atanmasında etkili olan nedenlerden biri olduğu söylenemez? Arkadaşlar, şıklara baktığımızda E seçeneğinde yer alan yurt dışında bulunan Enver Paşa'nın arkadaşı olması Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Müfettişliği görevine atanmasında etkili olan nedenlerinden biri olduğu söylenemez. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacak. 16. soruyla devam ediyorum. 21 Şubat 12 Mart 1921 tarihleri arasında toplanan Londra Konferansı'nda Bekir Sami Bey'in faaliyetlerinden hangileri konferans sonrasında TBMM tarafından bir kazanım olarak değerlendirilmiştir? Evet. TBMM hükümeti temsilcisi sıfatıyla görüş bildirmek. Evet, bu bir kazanımdı. Türk tarafının amaçlarını ve anlaşma koşullarını açıklamak. Evet. İtilaf devletlerinin temsilcileriyle ayrı ayrı antlaşmalar imzalamak. Evet. Ama bu sayılamaz çünkü bu bir kazanım olarak sayılamaz. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani D seçeneği. Üçüncü seçeneği neden almadım? Çünkü ayrı ayrı anlaşmalar imzalaması sonucu zaten Bekir Sami Bey Dışişleri Bakanlığı görevinden azledilmiş ve yerine Yusuf Kemal Tengirşenk atanmıştır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacak.
17. soruyla devam ediyorum. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı aşağıdakilerden hangisine ithaf ederek kaleme almıştır? Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı kahraman ordumuza ithaf ederek kaleme almıştır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. 18. soruya geldim. Mondros Mütarekesi'nden hemen sonra Urfa, Antep ve Maraş'ı işgal eden İngilizler daha sonra imzaladıkları antlaşma ile bu yerleri aşağıdaki devletlerden hangisine bırakmıştır? Arkadaşlar, İngiltere Fransa'ya bırakmışlardır. Cevap B Fransa olacak. 19. soruya geldim. 1921 yılında kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar, şıklara baktığımız zaman 1921 yılında kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda Anayasa Mahkemesi'nin yetkileri belirlenmiştir tabiri söylenemez. Anayasa Mahkemesi 1921 Anayasası ile değil 1961 Anayasası ile kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. 20. soruya gelelim. Yeni Türk Devleti'nin adının verilmesini sağlayan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Yeni Türk Devleti'nin adının verilmesini sağlayan gelişme Cumhuriyet'in ilan edilmesidir. Cevabımız C olacak. Atatürk döneminde Cumhuriyet'in temel niteliklerinden olan sosyal devlet ilkesinin halk sağlığı alanındaki etkinliğine aşağıdaki kurumlardan hangisi örnek olarak gösterilebilir? Bu kuruma örnek olarak Hıfzı Sıha Enstitüsü gösterilebilir. Cevabımız A seçeneği olacak. 22. soruyla devam ediyorum. 17 Şubat 4 Mart 1923 tarihinde İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararların pek çoğu daha sonraki süreçte hayata geçirilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi kongrede alınan kararların bir sonucu değildir? Arkadaşlar, Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlar arasında E seçeneğinde belirtilen Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması bulunmaz. Dolayısıyla cevap E olacak. 23. soruyla devam ediyorum. Veraset anlayışının rol oynamadığı bir devlet şeklini öngören Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bu ilkemiz cumhuriyetçilik ilkesidir. Dolayısıyla cevabımız A cumhuriyetçilik olacak. 24. soruyla devam ediyorum. 1934 yılında Balkan Antantı'nın kurulmasında aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar, Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm partilerinin yayılmacı politikaları 1934 yılında Türkiye'nin de üye olduğu Balkan Antantı'nın kurulmasında etkili olmuştur. Dolayısıyla cevap B olacak.
25. soruyla devam ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Almanya'nın ani bir saldırıyla bir an evvel Fransa topraklarına girmek amacıyla işgal ettiği tarafsız ülke aşağıdakilerden hangisidir? Bahsedilen tarafsız ülke Belçika'dır. Cevabımız A seçeneği olacak. 26. soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti iktidarının tarım alanındaki uygulamalarından biri değildir? Arkadaşlar, şıklara baktığımız zaman D seçeneğinde toprak reformunun yapılması demiş. Arkadaşlar, toprak reformu Atatürk döneminde 1929 yılında topraksız halka toprak dağıtmayı amaçlayan kanundur. Amaç ülke topraklarının verimli hale getirilmesi ve topraksız köylünün kalmamasıdır. O dönemdeki adıyla Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu'dur. 11 Haziran 1945 yılında kabul edilmiştir. Bu da İsmet İnönü dönemine denk gelir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği toprak reformunun yapılması olacak. 27. soruya geldim. Avrupa devletlerinin enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla oluşturulan Mavi Akım Projesi aşağıdaki ülkelerden hangisinin doğalgazını ulaştırmak amacıyla kurulmuştur? Cevabımız D. Rusya olacak. Mavi Akım Projesi ile Rusya'nın doğalgazını ulaştırmak amaçlanmıştır. Evet arkadaşlar, sorularımız bu şekildeydi. İsteyenler için açıklamaya soruların PDF linkini bırakacağım. İndirirsiniz. Başarılar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.